Arkadaşlar merhaba. Bugün e, bolluk ve bereket ritüeli yapmak istiyorum. Maddi sıkıntı yaşayan, parasız, işsiz kişiler için eril veya dişil kolektifte bulunan, maddi kaygı, sıkıntı içinde olan bireyler için bir açılım olacak bu. Neden ve niçinlerine bakacağız. Niçin maddi sıkıntı yaşıyor? Bunlara bakacağız. Ve bu maddi sıkıntının önündeki engelleri nasıl kaldırabiliriz? Bunun için bir ritüelimiz olacak. Gene duyguları e, kullanmak için su elementini harekete geçireceğiz. Duyguların değişimi ve dönüşümü için. Ve bolluk bereketi çekmek için de toprak elementini kullanacağız. Bunun için de taşlarımız ametist ve kuvars kristali. Kuvars kristali çok değerli bir taş. Taşların hepsi öyle gerçi. Hepsinin enerjisi çok değerli. Hepsinin farklı farklı e, kişiler üzerinde olumsuzluklarımızı temizleme üzerinde etkileri var. Kuvars kristali bize evrenden bilgi taşıyan, bilgi alışverişi sağlayan çok güçlü bir taştır. Ametist ise pozitif enerjiye dönüştüren, bütün olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştüren bir taştır. O yüzden ben ikisini böyle e, her çalışmamda, her seansımda kullanırım. Özellikle seanslarımda kullanırım. Kendim bunu ofisimde de yıllarca yapıyorum. Hem terapistlik yapıyorum, hem danışmanlık yapıyorum. Birebir ders verip eğitim veriyorum. Buradan da uzaktan ulaşabileceğim kişilere ufak da olsa bir katkı olsun. E, bolluk bereket enerjisinin önünde ne gibi sıkıntıları var, kendileri bunu görüp temizleyebilmeleri, bir farkındalık yaratabilmek adına böyle bir açılım yapmak istedim. Evet, başlayalım. Önce taşlarımızın enerjisini bir harekete geçirelim ve bize göstersinler niçin şu an bu videoyu seyreden kişiler, sevgili arkadaşlar, bolluk bereket enerjisinin önünde sıkıntılar var. Niçin maddi sıkıntı yaşıyorsunuz? Neden parasızsınız? Bir bakalım. Ve taşların yorumuna geçmeden önce e, buradaki su enerjisini harekete geçirmek için böyle bir bardak, bir kadeh, herhangi bir su, çeşme suyu, suyun ne, ne olduğu nasıl olduğu hiç önemli değil. İlla ki damacana su olması gerekmiyor. Çeşmeden aldığınız su da olur. Çünkü biz burada zaten enerjisini açıyoruz. Sizin elinizin altındaki suyun enerjisi de aynı bu şekilde açılacaktır eşleştiği anda. Yani eşleştiği an ne demek istiyorum? Videoya denk geldiğiniz, seyrettiğiniz anda, siz bunu dinlemeye başladığınız anda sizin önünüze koyduğunuz bardaktaki suyla bu su eşleşecek. Sizin önünüzdeki suyu da harekete geçirecektir. Sizin bedeninizdeki suyu da harekete geçirecektir demek. Evet, bolluk ve bereket için maddi sıkıntı yaşayanlar buradan e, vücudundaki suyun, kirli suyun Maddiyatla alakalı bütün olumsuzlukların temizlenip arınması için buraya niyet cümlesi yazıyorsunuz. Bunu e, ben bir küçük kağıt gösteriyorum burada örnek olarak ama bunu daha büyük bir kağıt olarak buraya niyet cümlesinizi yazıp kağıdın içine bırakıyorsunuz. Niyet cümleniz ne olabilir? E, misal artık bolluk ve bereket içinde yaşamaya hazırım. Ben buna layığım. Bunu hak ediyorum. Bu şekilde yazalım. Artık bolluk, bereket içinde yaşamaya yaşamaya hazırım. Hazırım derken şimdiye kadar evet e, bilinçaltındaki olumsuzluklardan, korkulardan kaynaklı, paradan korkudan kaynaklı e, bir takım e, olumsuzluklarla parayı itmiş olabilirsiniz. Paranın size gelmesini engellemiş olabilirsiniz. Bunları artık temizledim. Ben bunlardan artık kurtuldum ve hazırım demek bu. Orada bilinçaltında ne kadar korku varsa, ne gibi kaygı, endişe varsa paranın üzerine yüklediğiniz, bunların hepsini bu şekilde temizlemiş oluyoruz. Hazırım dediğimiz anda. Bitti, artık ben buna hazırım. Ben bunu yaşamaya hazırım demek bu. Evet, ne yazmıştık? Bolluk, bereket. Artık bolluk ve bereketin yaşamaya hazırım dedik. Bunu hak ediyorum diyoruz. Bunu hak ediyorum. Hak ediyorum demek, evet, e, hak ediyorum cümlenin altında şöyle düşünün. Öncesinde sıkıntı yaşayan, çok darda e, kalan, maddiyat sıkıntısı yaşayan kişilerin kendini cezalandırmış olma ihtimali yatıyor. Evet, kendini parasız bırakıp cezalandırmış olma ihtimali yatıyor. E, çok fazla para üzerine korku çalıştırmış olma ihtimali yatıyor. Niçin? E, paranın mutluluk getirmeyeceği inancı vardır bilinçaltında bir. Para geldiği zaman düşmanının çoğalacağına e, inancı vardır. İki, sevdiklerine para yüzünden zarar verecekleri inancı vardır. Üç, ve bunları daha da çoğaltabiliriz saydıkça, e, bilinçaltına baktıkça daha da fazla çıkabilir. Geçmiş karmalardan, geçmiş yaşamlardan şimdiki hayatlarınıza aktarılan birçok parayla alakalı olumsuzluk da olabilir. Ee, geçmiş yaşamlarınızda regresyon diyelim, reenkarnasyon diyelim. Şimdiki hayatınızın geçmişi değil, başka hayatlarınızda para yüzünden evladınız öldürülmüş olabilir. Para, para yüzünden düşmanlarınız size çok zarar vermiş olabilir.
Bu yüzden paraya karşı bir olumsuzluk çalıştırmış, bu hayatınızda parayı istememiş olabilirsiniz. Zihin bunu ister, evet, çok kazanayım, çok refah içinde yaşayayım demişsinizdir ama bilinçaltınızda korkular o kadar fazladır ki diğer hayatlardan taşıdığınız bu hayatınıza. Bu yüzden bir türlü istediğiniz refaha ulaşamayabilirsiniz. Bunların tamamen temizlenmesi ve bu cümleyle anında önünü kesmek için artık ben bunlardan bitti, bunlardan alacağım derslerimi aldım. Yaşamam gerekenleri yaşadım. Yaşatmam gerekenleri de yaşattım. Artık ben parayı hak ediyorum. Layıkıyla yaşamayı hak ediyorum cümlesini koyacağız. Orada su bu değişimi, dönüşümü başlatmış olacak. Evet, hak ediyorum. Ben hak ediyorum artık bolluğu, bereketi. Bu şekilde katlıyoruz bu yazdığımızı. Bunun içine kendiniz bambaşka şeyler de daha çoğaltabilirsiniz de bu olumlamayı. Ben burada hani bir iki olumlama gösterdim örnek olarak ama istediğiniz şekilde ama net bir cümle kurarak. Mesela çok bolluk bereket istiyorum gibi bir cümle kurarsanız bu evrende e, önü açık bir cümledir. Evren der ki size ne zaman? Net olmanız lazım. E, niyeti yaparken de net olun. Bir şey dileyip isterken de net olun. Mesela burada ne dedik biz? Ben artık hak ediyorum. Yani bolluğu, bereketi hak ediyorum. Mutluluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Bu net bir cümledir. İstiyorum değil. Zaten çok zenginim gibi bir cümle sizin e, evrenden paranın size akmasını sağlayacaktır. Evren bunun için harekete geçecektir. Önündeki engelleri temizlemeye başlayacaktır. Ama siz ben zengin olmak istiyorum derseniz burada sizi beklemeye alır. İstiyorsun ama ne zaman istiyorsun? Ne zaman zengin ol? Ben bunu ne zaman harekete geçireyim der ve senden tekrar bir hamle bekler. Sen net cümle kurana kadar o beklemede kalır. O dileğin, evrene bıraktığın, o dileğin, isteğin, duan beklemede kalır. O yüzden net cümleler yazacağız. Suyumuzun içine bırakacağız. İstediğiniz kadar olumlama yazıp birkaç kağıt yazıp yazıp bırakabilirsiniz para üzerine. Ee, yeni iş e, kurmak isteyenler şu an için yeni bir başlangıç veyahut da işte bir işe başvurmuşsunuzdur, oradan haber bekliyorsunuzdur. Onun için de olumlamalar yapıp suyun içine bırakabilirsiniz. Şu anda suyun enerjisini harekete geçiriyoruz. Su elementinin harekete geçiriyoruz ve bu videoyu izleyen, denk gelen kim olursa olsun sevgili arkadaşım, senin önündeki bardaktaki suyla ve senin bedenindeki fizik bedenindeki suyla harekete geçip eşleşecek ve arınma başlayacaktır şu andan itibaren.
Evet, bunları bu şekilde koyalım ve biz bu videoyu seyreden değerli arkadaşım, sen neden maddi sıkıntı yaşadın ve bunu niye düzeltemiyorsun bir bakalım. Toprağın enerjisini de toprak elementiyle harekete geçirelim. Toprak bolluk bereketi simgeler. Sağlam yere sağlam basmayı simgeler. Kazancı, altını temsil eder. Ve bir bakalım. E, evet. Taşlarımızın dizilimine bir bakalım. Sıra sıra e, şuradaki taşlarımızı görmüşsünüzdür. E, yan yana sıralanmış, konumlanmış taşlarımız var. Bu dişil enerjimizdi. Bu eril enerjiyi temsil ediyordu. Bunu seyreden kişiler erkek, eril enerjiler buradan kendini baz alacak. Dişillerse buradan kendini baz alacak. Merkezde empati taşı, aşk taşı, şans taşımız, evet pardon saadet ve huzur taşımız ve hastalık taşımız yanında üç rakamımız çıkmış, altı rakamımız çıkmış. Pardon, bu dokuz. altı rakamımız burada. altı rakamı haneye girmiş, dokuz rakamı haneye girmiş, üç rakamı haneye girmiş. Diğer rakamlar dışarıda dört ve beş var. sekiz ve bir var. Rakamların çoğunluğu açılmış aslında. Koruma taşımızın biri burada, biri burada. İki koruma taşı dışarıda, bir koruma taşı burada. Ee, üç vakte kadar. Evet, bir koruma. Empati taşı içeride. Şimdi şöyle özetleyecek olursak burayı, maddiyat e, sıkıntısı yaşayanlar için, maddi kaygı yaşayanlar için para önceliğiniz para da merkezde. Bakın bu da parayı temsil ediyor buradaki metalimiz. Ve olumsuza geçiş taşımız merkezde. Ve varlık temsil eden taşımız merkezde. Merkez içinde. Sağlığınızı, saadet ve huzurunuzu rahatsızlıklar yüzünden kaybettiğinizi, rahatsızlıklar yaşayıp kaybettiğinizi, evet, sağlık ve huzuru rahatsızlıklar yüzünden kaybettiğinizi, hastalık taşı yanında çıkmış sağlık ve huzuru. Empati çok fazla empati geliştirdiğinizi, Ve e, ta, para taşımız dibinde, olumsuz enerji taşımız dibinde, aşk taşımız dibinde. Şuradaki konuma göre sevgili arkadaşım, burada hepiniz aynı şeyi yaşadınız demiyorum ama e, yaşayanlar bir örnek söyleyeyim. Siz hayatınıza giren insana çok para kaptırmış, para harcamış, bu anlamda hırpalanmış, yıpratılmış olabilme ihtimaliniz yüksek gözüküyor buradaki konuma göre. Ee, sevdiğiniz tarafından dolandırılmış olma ihtimaliniz yüksek gözüküyor buradaki konuma göre. Çok fazla empati geliştirmiş, empati merkeze koymuşsunuz çünkü. Empati geliştirip aslında e, diğerlerinin parasız olması, para istemeleri, bunu ne için istediğini veyahut da o kişileri tam dost mu düşman mı, dolandırıyor mu sizi, size yalan mı söylüyor, bunu tam algılayamadığınızı, aslında çok iyi niyetle yaklaştığınızı ve bu yüzden de hep para kaybettiğinizi, bu arkadaş da olsa ki yanında işte e, bu da arkadaşı temsil ediyor, olumsuz yönde arkadaşları temsil ediyor bu taş hayatımızda olan, bizi dolandıran, bize yalan söyleyen, bizden faydalanmaya çalışan kişileri temsil eden bir taş bu. Eğer şu taş merkezde olsaydı bu bizi iyi anlamda yanımızda olan dostumuz, arkadaşımız, yeni dönüşüm, yeni değişimleri temsil eden bir taştı. Ve bakın yanına da düşen gene olumluya değişim taşımız ve mutluluk huzur taşımız ve koruma taşlarımız da burada merkeze doğru giriyor. Şimdi bunlar dışarıda aslında tam giriş evresinde. Bunlar hane için merkezde ya. Siz önceki yaşadığınız durumu gösteriyor bura ve sonrasında yaşanacak durumu gösteriyor burası. Ee, şöyle özetleyecek olursak, şimdi biz olumlamayı yaptık, bıraktık, su elementini harekete geçirdik, toprak elementini harekete geçirdik. Bunu izleyen arkadaşım, sen öncesinde aşk e, gözünü kör etmiş ve bu yüzden para kaptırmış olabilirsin birilerine. Fazla empati çalıştırıp yanlışı doğruyu ayırt edememiş. Bu yüzden büyük paralar kaybetmiş olabilirsin. Ve e, bu yüzden de elindeki huzurun, saadetin gitmiş, rahatsızlanmış olabilirsin. Bu da bunu gösteriyor dip dibe. Yani burada geçiş, olumsuza geçiş evrelerin senin e, karşı cinsi tam olarak anlayamaman, iyi mi kötü mü anlayamaman, sana insanlar niçin ne anlamda yaklaştığını tam anlamında anlayamadığından dolayı hırpalanmış bir e, burada açılım var. Kişinin fazlaca bu şekilde hırpalandığını gösteriyor. Bunlar artık çıkıyor hayatından. Ne zaman? Üç vakte kadar. Bakın olumlu taşımız. Bunu bir melek koruması gibi düşünün.
Ve üç vakte kadar bu olumsuzluklar temizleniyor. Açtığımız su elementinin enerjisiyle de bu sizin üzerinizde bu duygular, bu olumsuz duygular da buraya koyduğumuz suyla birlikte arınıp temizlensin. Üzerinizden arınıp bir an önce temizlensin. üç vakit, üç gün, üç hafta, üç ay. üç aylık bir süreç uzun, daha erken olabilir. Daha erken de üç haftalık bir süreçte bu arınma hızlı bir şekilde gerçekleşebilir büyük bir ihtimal. Çünkü üç çok uzakta değil. Merkeze yakın. Evet, bunlar arınıp gittikten sonra, bu değişim dönüşüm olduktan sonra bugün başlattığımız su ve toprak enerjisinin hareketiyle birlikte hızlı bir şekilde arındınız, değiştiniz, dönüştünüz. Sonrasında ne olacak? Şuraya bakalım. Evet, burada hızlı bir dip dibe dip dibe geliş var bakın. Dişil kendini merkeze koyacak. Burada empatiyi koymuş ya merkeze. Empatiyi koyduğu için de çok güçlü bir empati çalıştırdığı için de e, acıma hissi, merhamet duyguları ön planda olup kendi merkezde olmadığı için e, buna yaklaşan her insanı iyi zannedip bu yönden hırpalanmış, maddi kaygılar yaşamış bir insan var. Ha, burada ne olacak? Artık bura temizlendi çıktıktan sonra üç vakte kadar peşinden gelen dişil kendini merkeze koyacak. Yanı sıra gelen taşımız buradaki hemen şu taşla aynı e, şeyi simgeleyen, enerjisi aynı olan taş. E, güzel bir dostluk, bir arkadaş sizi iyi yönde motive eden, sizin e, sizin farkındalık kazanmanızı sağlayan, bir takım yatırımlar yapmanıza veyahut da maddiyatınızı düzeltmeniz için yardımcı olacak bir kişiyi temsil ediyor. Peşinden bir eril var. Dişiller hayatlarına bir eril çekme ihtimali yüksek. Bir arkadaş vasıtasıyla tanışma olabilir. Bu arada bir arkadaş var çünkü dişil eril enerjisinin arasında, taşların arasında. Bir arkadaşınızın vasıtasıyla biriyle tanışabilirsiniz. Bu eriller için de geçerli, dişiller için de geçerli bunu dinleyen. Ve büyük bir aydınlanma peşinden geliyor. Bu hayatınıza giren kişi sayesinde e, maddi anlamda da büyük bir rahatlık, maddi anlamda da büyük bir başarı, bolluk bereketi demek getiriyor demektir. Çünkü yanında gene e, bolluk bereket taşımız var peşinden. Aydınlanma taşının peşinden bolluk bereket taşımız var. Bu kişi büyük ihtimal size bir ortak, bir iş teklifiyle de gelebilir. Veyahut da hayatınıza e, girecek olan yeni partner, sevgili, tanıştıracak olan sevgilinin e, maddi yönden e, çok büyük, rahat bir hayat olabilir, zengin olabilir, parasal sıkıntısı olmayabilir ve aydınlanmış bir kişi aslında hayatınıza girecek kişi. Aydınlanma taşıyla e, erilin Dip dibe çıkmış eril taşı. Peşinden de hemen bolluk bereket taşımız var. Buradaki süreç güzel ve hızlı bir şekilde haneye, merkeze giriş var. Ne zaman? Dört vakte kadar. Bu da bakın. Hemen altında dört vakit var. Ve gene dışarıya düşmüş. Bu çok iyi. Sinsi bir düşman hane dışında. Bunu yanındaki koruma taşı, bunlar, bu pozitif taşlar, ametist taş parçaları bunlar. Bunlar melek korumalarını, ilahi korumayı anlatıyor, simgeliyor bize bu açılımda. Ve burada sinsi düşmanın yanına düşmüş. Aslında siz farkında olmadan ilahi planda korunduğunuz için hayatınıza sinsi bir düşman girememiş. Şu an için dışarıda gözüküyor. Evet, buraya bakacak olursak e, pozitif pozitif geçiş taşımız. Geçiş evrelerini temsil eden taş ve yanında gene olumlu bir arkadaş, yeni değişim, dönüşüm, yeni oluşumları simgeleyen taşımız ve mutluluk taşımız ve koruma taşımız yan yana, arkasından gelen hemen bir altı rakamı var. altı vadede, altı gün, altı hafta içerisinde, bu altı ay değil kesinlikle, o kadar süre uzun değil. Buradaki taş mesela bu ayları gösterebilir ama burada hane içinde zaten çok mesafesi yok. altı hafta içinde bu dönüşümler de gerçekleşiyor. Mutluluk hanenize, merkezinize, hanenin merkezine giriyor. Ve güzel bir e, pozitif anlamda değişim dönüşümle. Burada maddi anlamda kaygı yaşayan, e, maddi anlamda büyük kayıplar yaşayan kişiler e, veyahut da şu an için işi olmayan kişiler, bunu dinleyen. Evet, çok güzel bir e, iş imkanı karşınıza çıkabilir ve bunu da sağlayacak olan sizin e, hayatınıza giren yeni bir insanlar olacak. Yeni insanların sayesinde yeni iş imkanları, e, bolluk ve bereket girecek. O insanların enerjisiyle birlikte, o insanların getirdiği yüksek enerjiyle, frekansla birlikte sizin hayatınıza bolluk bereketli giriş yapacak. Ve altı vakti gösterdiği süreçte altı vakit. Koruma taşımızın biri burada, biri burada, biri burada. Aslında haneniz üç taraftan da korunduğunu gösteriyor. Evet, bolluk bereket taşı burada geliyordu. Bir arkadaş vasıtasıyla geliyordu. Şurada ikinci bolluk bereket taşımız biraz uzağa düşmüş ve beş rakamı yanında. beşiyle birlikte yan yana gelmiş. Ve peşinde hani bundan önceki sırada hayatınıza girmeye çalışan e, olumsuz enerji var. Bu da e, ötelediğiniz, hayatınıza almak istemediğiniz ama ısrarla hayatınıza girmeye çalışan bir e, tanıdığınız olabilir. Aslında siz ondan zarar görmüşsünüzdür devamlı ama o hala sizin peşinizi bırakmamış, hala sizin hayatınıza girmeye çalışıyor olabilir. Bunu gösteriyor. Bu e, kişi dışarıda şu an için.
Onu mümkün olduğunca yaptığımız olumlama da buna yardımcı olacaktır. Olumsuzlukları dışarı atıyoruz. Olumluları içeriye alıyoruz. Suyumuzu bu şekilde olumladık. Taşlarımızı bu şekilde açtık enerjisini. Ve onun peşinden siz bunu ekarte ettiğiniz, siz bunu net bir şekilde çevirdiğiniz, e, istemediğinizi söyleyip kapıyı kapattığınız anda beş vakte kadar tekrar para, maddi anlamda büyük sevinçler yaşayacağınızı gösteriyor. beş vakit, beş hafta, beş gün, beş hafta veyahut da beş aylık bir süreç içinde. Evet, açılımımız bu kadar. Ee, bu hazırladığımız su, içine olumlama yaptığımız suyu yirmi dört saat evinizin toprak elementi kuzey yönünü, evinizin kuzey yönünü bulup orada yirmi dört saat bekletirseniz çok iyi olur. Sonrasında içinden kağıdı alıp suyumuzu da dökebilirsiniz. Teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.